Evet Zafer Hocam.
Borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
iki yüz on üç.
Selam, ben Zafer Akçay. Hadi başlıyoruz. İlk olarak Berkcan'la süreceğiz. Bak şimdi ne oluyor.
Şimdi ben gördüğümü söyleyeyim size. Şurada bir Tempra mı bu? Ne bu? Tempra'ya benziyor. Tam kestiremiyorum ama. Minibüs sağ şeride atlamak istiyor. Muhtemelen yolcu indirecek. Ancak atlayamıyor çünkü bu taraf sıkışık durumda. Ama atlama hamlesini yapıyor.
Selam, ben Zafer Akçay. Hadi başlıyoruz.
Sağa yaklaşıyor. Ki sıkışacağını fark ediyorum.
İlk
Ben bu oraya girmem mesela hiçbir şekilde.
olarak Berkcan'la süreceğiz.
Beklerim ki bu tekrar sola atlayabilir.
Bak şimdi ne oluyor. Bak.
İşte bunu, bunu yaşamamak gerekiyor.
Gördün mü?
Bu çok acıtır.
Hmm. Yani burada diyoruz ki umuyoruz Berkcan tam kıyafetlidir.
Çok acıtır. Deprem mi? Ne depremi lan? Çanakkale'de deprem mi oldu lan? Bana niye bildirim gelmedi? Yine mi deprem oluyor ya? Oha, Balıkesir'de bayağı bir sıralı deprem olmuş. Bayağı bir. Bir de Çanakkale'de olmuş sanırım. Allah Allah. Adana'da da mı oldu? Ya baba, yani deprem bir kanayan yara Türkiye'de. Çözülmeyecek konulardan biri benim gördüğüm. İnşallah kimseye bir şey olmaz, ne diyelim.
Hiçbir şey olmamıştır. Yavaş gösterimde inceleyelim. Şimdi yetmiş yedi falan gidiyor Berk. Önde bir okul servisi var. Sağ sinyal veriyor okul servisi ve şerit değiştirmeye başlıyor. Berkcan da orası boşalacak diye gaz açmaya başlıyor. Çok normal. Öyle değil mi? Sinyal hala devam ediyor. Yani o servisin sağ şeride geçeceği düşünülüyor. Berkcan yetmiş sekiz yetmiş dokuz falan diye giderken o sırada bakın burada tekrar sola geleceğine dair bir emare yok. Ama artık var. Şu andan itibaren Berkcan'ın ne yapması lazım? Sola kaçıp fren yapması lazım. Fakat çok geç. Sola hiç kaçmadığı gibi seksen beşe çıkmış bak sürat.
Ama bak şu parmaklar kalmış havada.
Fren de çarpmadan bir saniye önce geliyor.
Senin yüzüne ne olmuş? Ne olmuş?
Bu boşluğa bu motor çok rahat sığmaz mı? Sığar.
Sar.
Arkadaşlar lütfen bakın.
Ama Berkcan kardeşim ne yapmış? Kendini minibüsün arkasına kilitlemiş.
Fren yapması
Şuraya kilitlendiği için sola kaçamamış.
lazım. Fakat çok geç.
Geçmiş olsun.
Sola hiç kaçmadığı gibi seksen beşe çıkmış bak sürat. Fren de çarpmadan bir saniye önce geliyor. Bu boşluğa bu motor çok rahat sığmaz mı? Sığar.
Eyvah, başlıyoruz. Apus. Sunucu Apus.
Apus'ta başlıyoruz. Fresh start, hep birlikte başlıyoruz. Şimdiden çarlarınızı açın. New World'cüler hemen açın.
Arkadaşlar lütfen bakın, küçüklük bizim en büyük avantajımız. O zaman ne yapacağız? Önce sığmaya bakacağız. Gir sola, sonra asıl frenle.
Allah'tan ekipmanları tammış arkadaşım. Bir şey olmamıştır ona.
Çok rahat önlenebilir bir kaza. Ne yazık ki önlenemiyor.
Belki bir vücudun sol kısmı biraz zedelenmiştir.
Neyse ki düşündüğümüz gibi Berkcan giyinmiş, bak mont ne hale gelmiş, pantolon ne hale gelmiş. Ya bu korumalar olmasaydı?
Evet, olmasaydı çok kötü sonuçlanabilirdi.
Evet, bir arkadaşımızdayız. Yeşil yanar yanmaz fırlıyor arabaların arasından ve karşıdan da iki şerit gelmişler, çok kızıyor. Nın diye onları uyarıyor. Yani niye benzin harcayarak uyarıyor onu anlamış değilim ama yapıyor onu.
Motor tehlikeli değil oğlum ya. Türkiye tehlikeli.
Huyu var. Burada da yapıyor çünkü. Bir hınınının durumu var. Yani bir egzozla uyarma durumu var. Ama keskin sirke küpüne zarar. Yani şunu yapmayın lütfen. Gaz açıp bir şey yapamazsınız. Belki fren yapmanız gerekir. Şimdi bak karşıdan servis geldi, döndü. Of.
Allah.
Gördün mü kazayı? Ne kadar kötü değil mi? Bak gel başa alalım. Bak şimdi bu arkadaşımız ne yapabilirdi? En azından ona bakalım.
Aa ya aa.
Çünkü çok rahat önlenebilir bir kaza.
Ya.
Yani bu kazaya karışmak için biraz zorlamak gerekiyor. Arkadaşım yine hınınının durumları ve sola çıkıyor. Yani niye çıkıyorsun sen sola? Adam girmiş artık. Sen bu beyaz hatta frenini yap, yavaşla. Adam geçsin, senin şeridin burası. Karşıya geçtiğin an öbür şeride geçiyorsun zaten. Gelen arabanın ne suçu var? Hiçbir suçu yok. Kendi şeridinde geliyor. Birden karşısına çıkan bir tane motor var. Arkadaşlar hı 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 sürmek iyi bir şey değildir. Yapmayın. Yalçın'ın motoruna konuk olduk. Dönelim şöyle sola doğru. Kırmızı, yeşil yandı. Ve araçlar hareket etti derken. Of be getirici ya. Yani nasıl yapıyorsun bunu ya?
Evet, kırmızıda geçmişsin kirvem.
Neyi mi nasıl yapıyor? Gel göstereyim bak ben sana neyi nasıl yapıyor.
Neden kırmızıda geçmişsin derler adama.
Bak şimdi Yalçın dönerken ne yanıyor? Kırmızı yanıyor. Şu an yeşil yandı mı arkadaşım? Yeşil yandı. Yani buranın hakkı. Orası çoktan kırmızı yanmış. Ha buradaki dur ne? Işık devre dışı kalırsa dur işareti var. Şu anda ışık yeşil yandı. Bu araçlar geçecekler tabii. Ama kurye arkadaşımıza bakın. Yani çoktan kırmızı yanan bir yerde o kadar rahat geçiyor ki inanılmaz.
Bir paket fazla atacak diye. elli lira altmış lira fazla kazanacak diye aldığı riske bak.
Oo, Berke'ye bak Berke'ye sen.
Oo. Berke ne yapıyorsun amına koyayım?
Yağmur yaldır yaldır.
Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum deli misin lan?
Oo, Berke'ye bak Berke'ye
Aa, manyağa bak lan.
Oo, Berke'ye bak.
Yardıra yardıra gidiyor ıslak zeminde.
Berke'ye sen.
Aktif trafikte.
Yağmur yaldır yaldır.
Oğlum deli misin lan?
Arkadaşlar yağmur sırasında son derece yumuşak olmanız lazım. Hızda ve yöndeki değişikliklerini, yani gazda ve kontradaki değişiklikleri çok yumuşak yapmanız lazım.
G T A oynamış amına koyayım. Aa.
Hale bak.
Berke bence yaşamaktan sıkılmış artık.
Hale bak. Hele biraz da lastikler kötüyse ki düşük motorlarda biraz öyle oluyor ne yazık ki.
İkinci seviye, üçüncü seviye depresyon görüyorum. Manisa'dan ayrılma görüyorum.
E böyle yeri boyluyorsunuz işte.
Berke'nin durumu iyi değil hocam.
Kibar, nazik olun.
Berke'nin durumu pek iç açıcı durmuyor.
Erkan'ın arabasındayız. Kırmızı ışık, iki motorcu bekliyor. Erkan bekliyor. Yeşil yanacak. Sarı yandı ve sağdaki hareket etti. Kırmızı arabayı gördün mü? Tabii ki kırmızı da geçti canım. Tabii ki.
Üzücü.
Peki o arkadaşımız kendini koruyabilir miydi bundan? Çok rahat. Yanındaki arkadaşı gibi yapsa hiçbir şey olmayacak. Bak şimdi. Aldık başa. Bak şimdi. Soldaki motorcuya bakın. Kontrol ediyor. Bak. Şu anda yeşil yanacak. Bak yanıyor. Soldaki motorcu bak görüyorsunuz. Solu kontrol ediyor, geçiyor. Diğeri sağdaki motorcu hiç kontrol etmeden bodozlama.
Bu kardeşimiz sola hiç bakmadığı için
Ya yeşil yandı diye işte herkes durmuyor bak. Kaç tane videoda? İki tane oldu kırmızıda geçen. Arkadaşlar geçerler. Gözünü seveyim. Yeşil yandıktan sonra bir bakın etrafınıza. Boş mu diye.
İzmir.
Hadi bakalım. Biker'la sürelim. En sağ şerit gidiyor. Ayrım şeridinde daha doğrusu. Bak taralı alan çünkü.
İstanbul burası sanırım.
Ee, sağ sağa gidiyor. İyice sağdan gidecek herhalde. Ancak, ancak bir araç oradaki benzinliğe giriyor. Ve sonuç cıbıl cıbıl olan arkadaşımız yerde. İnceleyelim hemen. Şimdi burası bir taralı alan. Yani buradan gitmeye hakkımız yok zaten. Sol şeritte olması lazım.
Evet, öncelikle şeritte olması gerekiyor.
Orada olsaydı bu
İlk hata şerit. İkinci hata öngörü yok.
kaza yapmayacaktı. Çünkü sağdaki şerit katılım şeridi.
Burada sanırım sinyal yanıyor. Bak tam kestiremiyorum ama.
Şimdi beyaz araba burada sinyalini veriyor sağa zaten.
Evet, sinyal yanıyor. Görmüşsün abi.
Ve ileride bir benzinlik var. Oraya girecek.
Öngörü.
Daha bunun nesi olabilir yani?
Odaklanmamak, öngörü.
Sinyalini vererek gayet haklı bir şekilde benzinliğe doğru giriş yapıyor adam.
Bir sürü sorun var. Hak edilmiş.
E ne yapsın?
Acımıştır.
Biker geliyor diye girmesin mi?
Acımıştır da.
Hale bak. Yapmayın çocuklar ya. Gençler yapmayın şunu, şöyle motora binmeyin. Gözünüzü seveyim. Vallahi doku kaybı fenadır. Emirhan Doberman motoruyla sürüyor. Yani arkadan gelecek bilgiye ihtiyacı yok.
Kulaklar böyle.
Önden gelecek bilgiye var. Araba döner mi Emirhan?
Niye, niye böyle bir şey yaşandı amına koyayım ya?
Döner. Öyle sürüyoruz değil mi? Döner mi? Döner diyoruz ama önce aynaları açıyoruz.
Kanka elli ile gidiyorsun. Şu an frenlesen hani durduğunu anladım bak.
Şimdi buraya geldik bak. Şimdi burada araba artık kafayı göstermiş. Dönecek oraya.
Kornayı yapma, frenle amına koyayım.
Seni zaten görmüyor. E senin de aynalar kapalı olduğunu görmek konusunda çok bir işin yok diye düşünüyorum. E şimdi sen burada fren yapsana. Korna nedir ya? Fren fren. Yap frenini paşalar gibi.
Motorun dursun. elli ile gidiyorsun orada çünkü. O arabaya kadar çok rahat durursun. Arkadaşlar korna yerine fren lütfen. Progresif limon sıkar gibi hop hızlıya doğru. Lap diye durur motorunuz. A B S'niz bile devreye girmez. Yoksa da düşmezsiniz. Lütfen boş alanlarda gidin frenleme çalışın. Her motorun fren özellikleri birbirinden farklı. Bak orada o didişiyorlar şimdi. Sen beni gördün mü görmedin mi bilmem ne. Bunlara gerek yok ama iyi fren yapmak da önemli.
R yirmi beş eski kalmış abi, o değişmek istemiş.
Kadir, Cıbıl Kadir.
Aha C G'li bir kardeşim galiba.
Gidiyoruz bak şimdi. Cıbıl Kadir de aynı hatayı yapıp sola geçiyor.
C G'ye benziyor. Her boka benziyor. Şu ananı sikeyim.
Deminki, deminkinin aynısı değil mi?
Ben ne yaptınız?
Aynısı ya.
Ya böyle bir gelişmiyor var amına koyayım.
Şimdi sizin önünüzdeki araba gelip sizin önünüze dönerse onun arkasına dolaşmayın. Dur burada.
Burada olması gereken şey duracaksın abi. Geçsin. Sola kayarsan arkadan gelenin şeyini görmüyorsun ya. İnfon yok.
Bak dur burada.
C G'li haksız abi.
Zaten oraya girecek biri varsa lacivert soldaki araba girecek oraya. Skuterci da öbür taraftan geçmeye çalışmış. O iş olmayınca buraya dönmüş. Tencere dibin karı. Buyur. Şimdi Kadir kızıyor. Öyle bir geliş mi var? Öyle bir geliş yok da Kadir'cim öyle bir gidiş de yok ama ya. Sen şeridini koru. Koca araba görmüyorsun zaten arkasını. Ha?
Hatalılar.
Evet. Emre. Doberman. Motor Doberman. Yapmayın çocuklar şunu, bir havası yok ya. Vallahi gülüyoruz biz buna ya. Ve aralardan geçmek için yapıyorsunuz bunu. Kapatayım aynaları da aralardan geçeyim. Al geçtin aralardan.
Bak kurtardı ayna seni.
İyi oldu mu? Bak aynaların açık olsa belki oraya girmeyeceksin ve bu
Abi komik duruyor bu arada ya. Hani bak bir esmin ararım falan olur amına koyayım. Kapat o zaman aynaları, tamam mı? Zaten kimse seni görmeyecek. Arkadan kimse sana yetişemeyecek. Ama R S iki yüz sürüyorsun. Ya ayna kapatmanın bir manası yok. Harbiden yok.
kazayı yaşamayacaksın. Ha, böyle düşün. Aynanın da çok etkisi yok da. Ha, ayna açıkken de girebilirsin oraya. Yeter ki doğru konumda ol. Burada zaten yalpalayarak gittiğin için oluyor bu. Ama buraya giriyorsanız bu sonuca katlanacaksınız.
İşte abi iki yüz iki yüz elli C C motor alıyorlar amına koyayım. Ayna kapatıyorlar. Oldu Valentino Rossi amına koyayım. E yarak. Bir önce sürmeyi öğren. Yani motosikletin trafikte nasıl gideceğini bir oturt amına koyayım kendinde. Ondan sonra yap. New World var mı? New World yarın. Bugün yok, yarın.
Girmeyin. İki araba yan yanayken onun yanına girmeyin. Çapraz olduklarında hadi filtreleme yapın diyorum da bu kadarını da yapmayın.
Yarın başlıyoruz abi New World'a. Bittiğimizin, hayatımızı robot dönemine çevirdiğimizin resmidir.
Kıyafet görmüşsünüz başında. Geçmiş olsun Emre'cim. Ama hakikaten girme o kadar. Aynaları da aç. Hakan, Hakan'la sürüyoruz. Ha, Kadırga yolu.
Güzel yol bu arada.
Değil mi? Plajın oraya giden yol.
Keyifli bir yol burası.
Tamam. Şimdi Hakan gidiyor. Arkasında da eşi var muhtemelen. Çok da güzel yerdir orası. Yani burada dur levhası var. Yola katılacak, ana yola. Sağa dönmek istiyor. Ancak ıı, motor durunca dengesizleşiyor tabii.
Biraz fazla yavaşladın sanki.
Bir de artçı olunca bu işler daha zor. Üç çanta falan. Ee, ağır motor, bu işler zor. O zaman ne yapıyorduk? Yavaş manevra gibi yapıyorduk.
Hem zemini kötüdür.
Bol gaz, bol gaz, yarım debriyaj, arka fren. Dön.
Bırak debriyajı yesin baba, önemli değil amına koyayım.
Yavaş manevrayı nasıl yapıyorsun öyle dön.
Düştükten sonra bir anlamı kalmıyor.
Yani firkete virajları tarif etmiştik geçen hafta.
Ragnarok görüşürüz kardeşim.
Firkete virajları nasıl dönüyorsak bu tür durumları böyle
Bak şurada motoru belli etmiş, hani bir, bir yalpalanmış orada. Direkt baba çek debriyajı yarıya kadar, böyle ilerleyeceği konuma getir, ver gazı amına koyayım. Bırak patinaj çeksin, yırtılsın, debriyajı yesin, önemli değil.
döneceğiz. Bol gaza ihtiyacımız var.
Düşme amına koyayım.
Yokuş yukarı çünkü. Yani motoru bir şekilde götürmemiz gerekiyor. Ya da duracaksak da dengeli bir şekilde hemen gidonu düzeltip durmamız gerekiyor.
Ya yengeyi düşürmüşsün şimdi. Bütün raconu çizdirdin hani, o faça gitti. Utandık.
Hadi bakalım. Barbaros'un motoruna konuk olduk.
Motorlu sola çıkar.
Öndeki arkadaşımız burada. Utanacak kişi biz değiliz. O utanacak çünkü kaldırıma çıkan biz değiliz. Trafik sıkıştı, çık kaldırıma. Bak orada bir kadın yürüyor. Ona bir de korna morna herhalde. Bir de onu rahatsız etmeye. Kadın niçin arkasına baksın kaldırımda yürürken ya? Ah, Batuhan'ın gönderdiği video. Adam yarış yapıyor sanki. Daracık kaldırım, bir de köprü orası. Nasıl gitmektir ya? Ne utanmaz insanlarsınız siz ya.
Bu konuda bir öz eleştiri yapacağım. Kendimi gömeceğim. Bazen bir an geliyor. Trafik çok sıkışıyor ve motosikletim ısınıyor. Haliyle ilerlemek istiyorum. Çünkü dayanamayacağım bir düzeye geliyor sıcaklık. Bazen kaldırıma ben de çıkıyorum. Ama yayaların olmadığı yeri tercih etmeye çalışıyorum kendime. Ya da emniyet şeridi kullanma konusunda. Emniyet şeridine ben gazlamaya çıkıyorum genelde ki motor bir serinlesin. Çünkü götüm yanmış belli ki. Artık direnemiyorum bu sıcağa. Kendimi bir şekilde emniyet şeridine atayım. Birazcık sakinlesin, biraz serinlesin, sorun yok. Atamazsam büyük sıkıntı ama yanıyorum amına koyayım.
Düğün konvoylarından da ben utanıyorum. Düğün konvoyu sanki her şeyi yapmanın helal olduğu yerler. Yol kesmeler, arabayı durdurmalar, oynamalar, korna çalmalar, ışıklar. Ben düğün konvoyuna karşıyım. Asker uğurlama konvoyuna karşıyım. Tüm bu konvoylara karşıyım. Olmaması lazım artık bu devirde bunların. Olmaz. Sen evleneceksin diye kimse yolundan alıkoyamaz seni. Yapmayın, vazgeçin. Böyle bir kültürümüzde yok zaten Allah aşkına ya. Onurla sürelim. Kimden utanalım? Al. Buyur bak.
Ne bu dört, dört yüz C C'lik şey mi lan?
Bak bak.
Kawasaki mi lan bu?
Gevşek gevşek karşıdan geliyor. Ne diyeyim canım, gevşek kötü bir laf değil. Yani gevşek, rahat demek istedim. Rahat rahat.
Z X dört R'a benziyordu ya. on değildi.
Emrah. <laughs> Şimdi o motorlara bakın abi. Tamam. İple bağlamışlar
Bak burada bir mantık hatası var baba. Bu düzgün çalışacak bir sistem değil. Çünkü sabit parçaya bağlıyorsun onu. Parçayı bırakmak istediğinde bırakamazsın. İpi bırakmak istediğinde bırakamazsın. İpi elinle tutacaksın. Ya da arkadan şuraya falan temas ettireceksin, onunla ittireceksin. Ölürsün.
birbirlerine. Nereye bağlamışlar? Öndeki motorun artçısının beline. Bak, öndeki motorun artçısının belinde ip. Amortisör görevi görüyor göbek. Herhalde öyle düşünüyorlar. Ya bir şey olsa lap diye arkaya gider. Emre'nin arabasındayız. Ne de güzel kavşakmış burası. Tek gidiş gelirken bak şimdi Emre dikkatli olmasa burada. Bu
Şu kuryenin şu an ne söylediğini kim paylaşabilir benimle chatten? Şu kurye olarak ters şeride girdiniz ve karşınızdan size gelen bir araba gördünüz. İlk söyleyeceğiniz kelime ne olurdu abi? Ben <laughs> ne söylerdiniz abi? Dediniz ki amına koyayım yolu üç kilometre uzatmaktansa şu aradan geçeyim iki dakika. Hani ne sikeyim derdim mesela ben. Ben derdim.
arkadaşımız ters yönden geliyor. Çarpsa ona. E ne olacak? O ekmek parası ne olacak o zaman? Yapmayın gözünüzü seveyim arkadaşlarım ya. Özellikle paketçi arkadaşlarım.
Ananı sikeyim.
Onur gidiyor. Çıkar mı çıkar değil mi tepeye?
Ananı sikeyim.
Çıkar mı çıkar. Koskoca kamyon seni mi bekleyecek Onur?
Ay bak bunlar var ya.
Seninki de iş yani.
Ananı sikeyim. Bak imkanı yok böyle bu tarz bir şeylerin çıkacağı yere çıkmam abi motorla. Gazlamam buralarda. Bak bunu çünkü direkt öngörmen gerekir.
Ya, o ekmek parası ne olacak o zaman?
Bunu öngörmezsen ölüyorsun çünkü. Kesin ölüyorsun.
Yapmayın gözünüzü seveyim.
Bak şunu gördüm ya. Ben hızımı keserim abi. Ne olur ne olmaz amına koyayım. Çünkü direkt bak şöyle bir şarkı çalıyor. Abi. Çok ağır sıçarsın. Bir tane edit yaptım. Size izleteyim mi lan onu? Dur bak. Belgeler. Premiere nereye kaydediyordu ya? Şuydu galiba.
İnternette gördüm, çok hoşuma gitti ya. Çok hoşuma gitmişti ya. Şunu gördüm dedim yapayım amına koyayım. Çok kötü oldu amına koyayım ya. Hiç istediğim gibi olmadı.
Gelmeyeceğini hepimiz bileceğiz. Yusuf gidiyor.
Abi Adana tarafına geçmiş olsun, Doğu Anadolu'ya.
Ve bak orada bir şey görecek şimdi Yusuf. Nerede? Geliyor, geliyor, geldi.
Depremler mepremler yine başlamış. Dikkat edin, gözünüzü seveyim.
Bir arabadan falan düşmüş olabilir.
yüz doksan dört mü?
Yani bir parça bu, demir bir şey, büyük de bir şey.
Ha yok, sakin bir sürüş, öyle abartma. Mert sus sikerim.
Yusuf müthiş bir iş yapıyor. Sağa çekiyor, alacak o parçayı orada birine bir şey olmasın diye. Ama tam bunu derken arkada toz, duman, fren sesi birbirine karışıyor. Çünkü o parçaya çarpan bir araba hakimiyetini kaybediyor ve kenardaki bariyerlere kadar gelip vuruyor.
Bana at ben yapayım. Beta atamam, çok büyük video ya.
Bak beyaz araba orada. Yusuf yani bir üç beş dakika önce geçseymiş bu kaza olmayacakmış. Arkadaşlar yoldaki bu nesneleri alın tabii. Bak yazık.
Hava yastığı açmıştır o araba. Sağ hava yastığını açmıştır.
Sorular sorular, hadi bakalım. Kendinizi test etmeye başlamanın zamanıdır. Ali de maşallah vallahi yatıra yatıra. Ha Ali güzel.
Bu çok yatırmalık motorlar değil be Ali dost.
Yatır bakayım. Hmm, aferin. Can kurtaran bakış da çok güzeldi Ali'cim. Tebrik ediyorum. Buraya kadar her şey yolunda.
Ama çok yaşamaz gibisin sen.
Gidiyoruz. Köprü altından da çıktık. Şimdi ne yapıyoruz? Durduralım mı? Evet. Burada durduralım. Ne?
Ne beklenir?
Taksici var. Sağdan
Kendi öngörümü söylüyorum. Dolmuşu görmüşüm. Bu dolmuş buradan yolcusunu almış ya da bırakmış. Dolmuş buraya çıkacak. Bu araba da sol şeride atlayacak. Sıkışacaksın. Ya bankete vuracak ya da şuraya vuracak.
bir çıkış var. İleride sola bir viraj var falan.
Kendi görüşüm. Tecrübe edeceğiz.
Ha? Arkayı tam görmüyoruz aynadan. O araba sola doğru yanaşır. Çünkü bizim şoförlerimiz kendi şeridinden gitmeyi beceremez.
Ben dolmuşun çıkacağının şeyindeydim.
Sol virajda sola, sağ virajda sağa yanaşır.
Dolmuş çıkmamış ama bu yine de sola yaklaşmış.
Bak sağda gidişe bak.
Güzel açı.
Barıkan'ın yine videosu. Yani şöyle yapmak istiyorum çünkü başına bir şey geleceğinden çok korkuyorum Barıkan'ın. Hızlı kullanıyor ve şerit hep apex, hep yani her yer İstanbul Park Barıkan için. Her yer İstanbul Park. Bak şimdi.
Senin motor ne? M T sıfır yedi.
Sol viraj girdi. Yattı apex'e. Tam apex.
Viraja biraz hızlı girilmiş. Arka sallanmaya başlamış motorda.
Ya niye oradasın? Ne görüyorsun ileride? Yani otuz
Ve sola çok yaklaşılmış. Soldan bir araba gelirse kafa kafaya girersin. Ya da motoru yatırır kaymaya çalışırsın.
metre ileride hiçbir şey görmüyorsun. Sağda kalsana ya.
Görüşün yok solda.
Yapabilirsin bunu.
Sol Allah'a emanet şu an.
Peki biz ne bekleyelim Barıkan'ın yerinde olalım.
Kaç kilometre oldu? otuz dört binde.
Hı? E sollamış gelen bir araba bekleyelim tabii ya.
Uf, daha da kötü. Çok daha kötü.
Sağda olsa çok daha rahat görecek o arabayı.
Mesela böyle bir şey yaşasaydım abi ne olursa olsun sağa çeker durur. Bir nefes alırdım. Bir kontrol ederdim kendimi. İyi durumda mıyım? Mental yerinde mi? Kaza psikolojisinden çıktım mı çıkmadım mı? Buna bakarım. Çünkü o dalgınlıkla yine hata yapmaya devam edersin. O yüzden bu tarz bir şeyler yaşadığınızda arabayla olsun motorla olsun sağa çekin, nefeslenin, ondan sonra devam edin.
Elite ne zaman açılıyor? Bilmiyorum. Biliyorum da bilmiyorum. Tarihi duyurulmadı henüz. Tuğkan abi duyurmadı tarihi daha whitelist'lere. Tarihi duyursun whitelist'lere, size de info uçururuz. Dert etmeyin orasını.
Erhan hemzemin geçitten geçecek. Ne beklenir?
Ama Tuğkan abi bundan iki hafta falan önce son elliden çok çok daha az kaldı yazmıştı Nerimiti'ye. Bunu da whitelist'ler yayınlarda söylemiş. Eşekler gördüm onları. Son elliden çok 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 az kalmış. iki hafta öncesinden. Hatta üç hafta falan oluyor. Bir şey kalmadı artık. Kim söylediyse yayında geldi kulağıma. Yayın bitsin aklıma gelmişken onun ağzına sıçayım. İki gün sonra ehliyet sınavına gireceğim. Yazılı dikkat etmem gereken bir şey var mı? Çalışmalı mıyım? Yazılı sınavda dikkat edebileceğim bir şey yok ya. Normal ezber yani.
Yok, tren değil.
Ya çalışırsın, o kolay.
Ben de ne beklenir?
Videoyu kaçırdım. Bir baştan izleyeceğim burayı. Ne beklenir?
Erhan
Burası tren yolu gibi bir şey sanırım. Bir motosikletli beklerim ben bu yolda.
hemzemin geçitten geçecek.
Mutlaka bir motosikletli bir şey beklerim yani.
Ne beklenir? Yok, tren değil. <laughs> Ben de ilk görünce öyle zannettim ama tren değil. Bak ne geliyor. Ters yöne giren bir araba.
Oo, daha da güzel.
Beklenir mi? Bekleyeceğiz. Erhan da yazık duruyor, ne yapsın? Hadi durduk.
Aa, Maltepe Mesa. Burada gördün zaten aslında ne olacağını.
Evet.
Yani bu gördüğü bir info.
Erhan da yazık duruyor, ne yapsın?
Bak kırmızı, bu mavi arabanın durduğunu gördün. Öndeki ilerliyor. Şuradan bir araba gördün. Bu araba yola atlayacak yani.
Hadi durduk. İşlek bir yol.
Neyse, sağda kaçış mesafesi var en azından. Sağa kaçabilir.
Ee, çarşı gibi bir yer. Ne beklenir?
Kaçabileceği bir yer var.
Bildin. Bence bildin. Ya şimdi orada bir araba duruyorsa onun önünden başka bir araba çıkar.
Evet, ders.
Şimdi yokuş aşağı. Özellikle gidiyorsunuz, akıyor motorda zaten. E, virajlar da var, iniyorsunuz aşağı. E, gazı kapattın. Yetmedi. Daha yavaşlaman lazım.
Arka fren.
Ne yapacaksın? Bir vites aşağı dersen yanılırsın. Gazı kapattın. Yetmedi. Fren. Tamam. Hangi
Evet, vites aşağı yaparsan debriyaja bastığın noktada motorun tekerindeki güç kesileceği için seni öne kasacak. Bu da kontrolünü kaybettirecek sana.
fren? Ön fren bir de. Gazı kapatıp vitesle yavaşlamayın.
Gö- görelim bakalım.
Gazı kapatıp arka frenle yavaşlamayın. Gazı kapatın. Yetmedi mi? Yapın ön freni düz bir hattayken. Bak ben Sabri Bey'e rica ettim. O yapıyor şu anda sizin için. Viraja girerken de bırakın. Yine yapacağız. Gittin, gazı kapattın, yetmedi. Ön frenle, etkin bir frenlemeyle kısacık bir anda böyle yavaşlayabilir. Kendini rahatlatır. Viraja sonra girebilirsin.
Yollar çok güzelmiş lan.
Neden arka fren değil?
Amına koyayım, yollar çok güzelmiş ya.
Çünkü sen gazı bıraktığın zaman Ağırlık nereye gidiyor?
Harikaymış lan yollar.
Öne gidiyor. Senin ve motorunu almaya.
Vallahi çok güzelmiş ya.
Arkada tutuş var mı? Yok. Hemen A B S varsa devreye girer, A B S yoksa kızaklayabilir. Başka sebep. Arkadaki disk küçücüktür, öndeki diskler büyük büyüktür. Özellikle büyük motorlarda.
Ben de değil hocam. Ben de arka diskim ön diskimden daha güçlü.
Bu bile hangi freni kullanman gerektiğini sana söyleyen bir etken. Neden vites değil?
Ben de daha sağlam.
O da e, iki sebebi var.
Basacağım düzeye bağlı. Ben o yüzden arka freni tercih ederim.
Bir tanesi yine arka tekerden yavaşlama bekliyorsun.
Kaymaması için.
İyi bir şey değil. Çünkü yine e, tutuş kaybedebilirsin.
Bence iyi bir şey. Ben bu düşüncede.
İkincisi tamamıyla duygusal. Çünkü e, vitesle yavaşlayayım derken debriyaj, baskı, balata, işte şaft, zincir varsa final drive falan hepsini kullanıyorsun. Bunlar çok pahalı sistemler. Ya ön fren balatasını kullan. Balata motorun en ucuz şeyi. Bak şimdi geldin, kapattın, yetmedi. Sabricim çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Burada en ucuz şey balata değil.
Güzel yapmışsın burayı.
Hiç de değil yani. Bir balata değiştim üç bin lira ödedim ben amına koyayım.
Basıyoruz frene, bırakıyoruz başlamadan, tekrar ileri geçip çıkıyoruz.
Hiç de ucuz değil balata. Kim söylediyse yalan o.
Geldik, yetmedi, kapattık, ön fren sıktık, bıraktık ve viraja girdik.
A B S var mı? Var. A B S'liyim.
Bu kadar arkadaşlar, çok böyle abartılacak bir şey yok.
Bir tek A B S var zaten. Başka hiçbir şey yok. Allah'a emanetim.
Yavaşlamak için de durmak için de asıl olan ön freni kullanmaktır. Tamam. Peki. Şimdi efendim iCrypex biliyorsunuz güvenli sürüşe destek verdiği için <clears throat> uzun zamandır bizimle, programımızın sponsoru.
Kosturlu aleykümselam.
Bunun için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Eightborn bir gidiyor bir daha gelmiyor. Evet.
Çünkü o sayede kesintisiz
Bir gidiyor bir daha gelmiyor konusunda şunu söyleyeyim abi. Çok uğraştık. Çok emek verdik. Tekrar açabilmek için. Ve sıfırdan paket yaptık. Ve gerçekten eziyetini çok çektim. Keza ekip arkadaşlarım da çok çektiler. Hepsinin ağzına sıçıldı. Herkesin belası sikildi. Bazen istemeye istemeye yaptık. Bazen zorunda kaldık. Uğraşmak istediğimiz, istemediğimiz çok şeyle uğraştık. Ama sunucu bitti. Hazır. Siteyle ilgili ufak değişiklikler yapılıyor. Site tamamlanacak. Muhtemelen yarın ya da bugün sitemiz startlanacak. Site startlandıktan sonra duyuru kısmına bakacağız. Duyurusu yapılacak. Ya whitelistler biliyorlar az çok. Stark mesela biliyor nasıl çalışıldığını da işleyiş bazen güzel olmuyor abi. Bazen öyle sandığın gibi hani bir R P sunucusu ya ne kadar zor olabilir deniyor ya. Öyle değil abi o. Sanıldığı gibi değil. Lincini çok yedim. Vallahi sıkıldım da lincini yemekten ama. Tek başıma uğraştım çoğu şeyiyle. Çoğu bokuyla. Jübilen Eightborn olur değil mi? Ya başka daha tövbe. Tövbe daha başka R P sunucusu falan. Sikseler uğraşmam. İmkanı yok uğraşmam. Bu bitsin. Eightborn'u açalım. Eightborn artık ne zaman tamamlandı dersek, ne zaman hedeflerimize ulaştık dersek kapanacağı dönem atıyorum. Şu an startlansın bir sene olur, iki sene olur. Ne kadar sürerse, ömrü ne kadar olursa. G T A altıya kadar başka hiçbir sunucuyla uğraşmam. Yok.
Daha tövbeliyim o konuda. G T A altıda varım. G T A altıdan sonrası nasip kısmet.
İz olarak işte on beş dakika ise on beş dakikayı, on yedi dakika ise on yedi dakikayı izleyebiliyorsunuz. Arada reklamlar girmiyor bu sayede. Bu yüzden iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki hadi iyi sürüşler.